Evet efendim, şimdi de Adana'da inşaat sektöründe hizmet veren bir firmaya gidiyoruz. Firma sıra dışı ve yenilikçi fikirler üreten genç bir mimar tarafından yönetiliyor. Tekniğe estetik ve duygu yükleyerek doğru alanda projeler üreten işte o firma geliyor ekranlarınıza. Sevgili izleyiciler, Alpargün İnşaat'tayız şimdi de. Yanımızda firma sahibi Hasan Can Alpargün var. Nasılsınız Hasan Can Bey?
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz önceliğimiz olarak?
Tabii ki de yirmi altı yaşındayım, genç bir iç mimarım. Piyasada özellikle de en genç müteahhit adaylarından biriyim. Geçmişimde Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi, daha önceki geçmişte Meslek Lisesi Elektrik bölümü üzerine ve bunların ortasında da Avrupa Birliği'nde restorasyon projelerinde bulunmuş biriyim.
E, İç mimarsınız. Peki sektöre nasıl başladınız, inş- inşaat sektörüne?
Sektöre e, ailesel olarak, e, aile bir şirketiyiz her şeyden önce. Üniversitede okurken, lisede okurken sürekli inşaatın içerisinde bulundum. E, aileden kalan bir miras diyebiliriz. Hı hı. Bunu da layığıyla yerine getirmeye çalışıyoruz.
Kendi tercihlerinizle zaten inşaat sektörüne girdiniz ve babanızın vesilesiyle bildiğimiz kadarıyla, değil mi?
Doğrudur ama severek yapılması gereken bir şey sevmezseniz yapamazsınız.
Peki projelerinizde ön plana çıkardığınız neleriniz var? Neler ön planda projelerde? Yaşam alanı anlamında.
Projelerde her şeyden önce dikkat ettiğimiz şey güvenilirlik, depreme dayanıklılık. Hasan Bey kendisi inşaat mühendisidir. Statiği zaten kendisi çözer. Akabinde ben iç mimar olduğum için yaşam alanlarının nasıl olması gerektiğini, bir insanın bir mutfakta, banyoda veya ıslak hacimde nasıl hareket edebileceğini, yatarken nasıl rahat uyuyabileceğini veya dini inançlarına göre nasıl kullanabileceğini, bunların hepsini profesyonel anlamda bildiğimiz için keyifli bir kullanım sunuyoruz.